Evet, videoya başlamadan önce etkili öğrenme konusunda yaptığımız ve bu konuda dünyada bir numara olduğunu düşündüğümüz online kursumuzu bir inceleyin lütfen. İnanılmaz yoğunluk içinde yaşadığımız bu dünyada ister istemez bazı teknik işleri hızlandırman gerekecek ki üretkenliğin artsın. Ve birçok işte üretkenliğini artırmak için büyük çoğunlukla laptop olsun veya masaüstü olsun bir bilgisayar kullanman gerekecek. İşte bu videoda basit gibi görünen fakat üretkenliğini bir hayli artıracak 4 tane Windows uygulamasını anlatacağım. 1. Flowolauncher. Fareye gereksinim duymadan bilgisayarında bulunan her türlü dosya veya uygulamaları ve de bilgisayar ayarlarını hızlıca bulup açmanı sağlar. Ayrıca bunun dışında da internette veya YouTube'da hızlıca tarama yapabilirsin. Alete Space butonlarına bastığında Flowolauncher açılacaktır ve burada aradığın şey her neyse ismini yaz ve Enter'e bas. Bu kadar. 2. Lightshot. Ekran görüntüsü almanın en hızlı ve profesyonel yolu. Biliyorum diyeceksin ki zaten Windows'un bu tür bir uygulaması var. Evet, fakat bu çok daha hızlı ve profesyonel.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Uygulamayı açtıktan sonra öncelikle sağa tıklayıp uygulamanın ayarlarına gir. Burada ekran görüntüsü almak için basmak istediğin butonu seç. Mesela ben klavyedeki bu tuşu seçtim. Sen istersen farklı başka bir tuş veya tuş kombinasyonu kullanabilirsin tabi. Ekran görüntüsü almak istediğin anda bu tuşa bas ve görüntüyü kaydetmek için CTRL-S tuşlarına bas. Ve bu şekilde fotoğraf masa üstüne kaydedilecektir. Bunları kullanarak yazı yazabilir, oklar ekleyebilir veyahut resmi paylaşabilirsin. İptal etmek için ise ESC butonuna bas. 3. Focalfilter. Bu uygulamayı kullanarak dikkat dağıtıcı web sitelerini belli bir süreliğine engelleyebilirsin. Eğer sen de benim gibi tam da önemli bir işin ortasında kendini tutamayıp Face'e gir çık yapanlardansan bu uygulama tam sana göre. Burada belli bir süreliğine engellemek istediğin web sitelerini yaz. Kaç dakika veya kaç saat engellemek istiyorsun onu seç ve Block My Site List butonuna bas. Artık bu süre zarfında bu sitelere erişemeyeceksin. Tabi eğer süre dolmadan belli bir sebepten dolayı o siteye mutlaka girmen gerekiyorsa o zaman bilgisayarını kapatıp tekrar açman gerekecek. Ve 4. Q Translate. Yabancı kelimeleri veya cümleleri hızlıca tercüme etmek için kullanabileceğin mükemmel bir uygulama. Uygulamayı indirip açtıktan sonra tercüme etmek istediğin kelime veya kelimeleri her nerede olursa olsun seç ve iki kez CTRL tuşuna bas. O kelime veya kelime grubu anında tercüme edilecektir. Tabi istersen CTRL yerine farklı bir tuş seçebilirsin uygulamayı açmak adına.
Eğer bu uygulamalarla ilgili daha derin ve detaylı bilgi edinmek istiyorsan aşağıda yorum yazarak bize bildirebilirsin ki bu şekilde yeni bir video yapabiliriz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.